Cuma günü kapılarını açan C N R Uluslararası Kitap Fuarı'na üçüncü gününde de ilgi yoğundu. Yeni Şafak gazetesi ve T V Net'in medya ana sponsorluğunu üstlendiği fuarın bu yılki teması on beş Temmuz darbe teşebbüsü. Fuardaki en gözde eserler de o kara geceyi anlatan kitaplar oldu.
C N R Uluslararası Kitap Fuarı dördüncü kez kapılarını açtı. Kitap severlerin merakla beklediği fuarın üçüncü günü de oldukça yoğun geçti.
Hafta sonunu fırsat bilen binlerce kitapsever bu yıl on beş Temmuz temasıyla kapılarını açan C N R Kitap Fuarı'na akın etti ve kitaplarla dolu bir gün geçirdi.
Heyecanlıydık bayağı da. Geldik, istediğim kitapların bazılarını buldum, bazılarını bulamadım.
Yeni Şafak gazetesi ve T V Net'in ana sponsorluğunda gerçekleştirilen fuarın bu yılki teması ise on beş Temmuz. Fuarda on beş Temmuz gecesini anlatan çok sayıda kitap okuyucuyla buluştu. on dokuz ülkeden üç yüz yayın evinin yer aldığı fuarda herkes aradığını buldu.
Aradığım bir iki tane kitap vardı zaten. Bir tanesini de buldum. Dolaşmaya devam ediyorum.
Herkese, herkese uygun kitapların görücüye çıktığı fuar beş Mart'a kadar açık.